Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolarda anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere vizon renkli kumaşımla çok güzel bir model anlatacağım. Arkadaşlar zürafamı hazırladım. Kumaşım şöyle multi şifon olaraktan geçiyor. Bu benim model bezim. Hemen buradan arkadaşlar zürafamı hazırlamıştım. Bir zürafa yapıyorum tekrardan. Ve zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Hemen buradan bir zürafa ve tekrardan iç kısmına düğüm atıyorum. Dip kısmından hemen yanından bir zürafa, iç kısmına düğüm atıyorum. Bu şekilde fil dişlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bu modelin alt kısmına fil dişi deniliyor. İç kısmına düğümümü attım. Hemen yanındaki zürafadan da ipimi bu şekilde indirdim arkadaşlar. Tekrardan iç kısmından düğüm atıyorum. Hemen yanından indirdim. Bir düğüm attım. Tam zürafamızın ortasından düğümümü attım ve dibinden tekrardan indirdim arkadaşlar. Bu şekilde. Modelimin alt kısmı tamamını fil dişiyle işleyip hemen geliyorum, üst kısmını göstereceğim arkadaşlar. Modelimin alt kısmını bu şekilde tamamladım. Arkadaşlar hemen şuradan koyu renkli ipimi alıyorum. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Kalan ipim altında. Hemen ilk pırpırımı yapıyorum. 1 2. Şu şekilde çevirdim. Şu fazlalık ipimi hemen kestim ve buradan bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırımın en son yaptığım iç kısmını bu şekilde bir düğüm attım arkadaşlar. Hemen karşı tarafa bir tane daha düğüm atıyorum ve bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın iç kısmını arkadaşlar bir düğüm atıyorum bu şekilde. Burada arkadaşlar yuvamızı iç kısmını düğüm ile dolduracağım. Buradaki düğümün önemli olan kısmı bakın, 0 düğüm yapmamız, dip kısmından bu şekilde düğümlerimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Bakın. Çekiyorum. Bir tane daha. Burayı saymanıza gerek yok arkadaşlar. İsterseniz sayabilirsiniz de. Hemen şöyle şuraya 0 1 düğüm attım. Bu şekilde oluşturdum. Hemen yanından arkadaşlar şu kısımdan bir pırpır oluşturuyorum. Şuraya da çalışacağız. Burayı bu şekilde oluşturdum. Hemen makasımla bu şekilde kestim. Ve diğer renk ipimi alıyorum. Arkadaşlar arasını ben şöyle göstereyim. 1, 2, 3. Dördüncüye çalışmayı düşünüyorum. Siz isterseniz 5'e ve 6'ya da yapabilirsiniz. Ben biraz bu benim model bizim olduğu için yakın çekim yapacağım. 1, 2, 3. Dördüncünün iç kısmına tekrardan bir düğüm atıyorum. Hemen bu kısımdan 3 tane pırpır oluşturacağım. 1, 2, şuradan kesiyorum.
Ve 3. Buraya bir düğüm atıyorum. Ve şu kısımdan da tekrardan yuvarlağımızı ayarladım. İki parmağımın arasına alıyorum. Bu şekilde boyutunu da ayarladım arkadaşlar. Buradan gerisinde bakın düğümlerimizi yaparken ilk önce çekmiyoruz. Ayarladım ve bu şekilde çekiyorum. Sıfır düğüm olmasına dikkat edelim. Arada hiç boşluk olmazsa modelimiz gerçekten bakın şu şekilde daha güzel görünür. Bu modelde buna dikkat etmeliyiz. Bir de pırpırların boylarının eşit olmasına. Modelimiz gerçekten çok güzel bir model, çıtı pıtı bir model. Yeni başlayan arkadaşlarım için harika bir model diyebilirim. Hemen buradan düğümlerimizi bu şekilde atıyoruz. İsterseniz burayı sayaraktan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bakın. Direkt çekseydim düğüm olacaktı. Ayarlıyorum. O şekilde çekiyorum. Parmağımızla bunları ayarlayın arkadaşlar. Hemen şu kısımdan da bakın böyle bir pırpır oluşturuyoruz yanından. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane modelimi yaptım. Hemen yeşil ipimi alıyorum. 1 2 3. Şu kısımdan dördüncüye tekrar düğüm attım. 1 2. Hemen buradan kestim.
Ve 3 arkadaşlar. Yaptığım son pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Ve buradaki başa geliyorum. Başa bir düğüm atıyorum ama arkadaşlar buraya bir yuva oluşturuyoruz. Yuvamızın boyutunu da bu şekilde oluşturduk. Hemen iç kısmını dolduruyorum. Sık iğne ile 1, 2, bu şekilde düğümlerimizi yuvamızın iç kısmına dolduruyoruz arkadaşlar. Kameram biraz sallandı, kusura bakmayın. Hemen son kısmına da şuradan bir tane de düğüm attım. Bakın şöyle arada düzeltin arkadaşlar. Hemen şu kısımdan da tekrardan bir pırpır görüntüsü oluşturuyoruz. Evet, modelimizin alt kısmı bu şekilde olacak. Hemen tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Modelimi bu şekilde altını tamamladım arkadaşlar. Hemen şuradan krem renkli ipimle bakın şu yuvamızın iç kısmına bir tane düğüm atıyoruz. Düğümümü attıktan sonra buraya bir pırpır yapıyorum. 1, 2 ve şu kısımdan 3. Hemen buradan arkadaşlar makasımla dip kısmından kesiyorum. Buraya geldim. Bir tane düğüm atıyorum. 1, 2 ve 3. Bu şekilde modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Hemen fiyat bilgisiyle geliyorum. Modelimi tamamladım arkadaşlar. Hemen şöyle ilk önce arka yönden göstermek istiyorum. Ters yönden yapan arkadaşlarım için. Arkası bu şekilde modelimin. Hemen önden de göstereyim. Önden de ekran fotoğrafı alabilirsiniz arkadaşlar. Modelimi bu şekilde çalıştım. Yeni başlayan arkadaşlarım çok kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde ince zarif bir oya seven kitle de var. Gerçekten bu tarz oyalarda çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu oyayı 2 günde yapabilirsiniz. Gerçekten hızlı ilerleyen bir model. Güzel bir model. Şöyle sabit bir şekilde göstereyim. Renk uyumunu bu şekilde çalıştım. Gerçekten bu yazmaya bu renk uyumu çok güzel oldu. Eğer desenli yazmaya çalışacaksanız altını yeşil, üstünü de yazmanın çiçek tonlarından yaparsanız gerçekten çok tatlı olur. Şu kısımlarda sarı atarsanız harika bir model olur arkadaşlar. Fiyat kısmına gelirsek de 700 TL'den başlayabilir arkadaşlar. Eğer daha hızlı yaparsanız daha uyguna da yapabilirsiniz. Yani işçiliğiniz o kadar iyi değilse, zürafalarınız büyükse yani 500 TL'ye de yapabilirsiniz arkadaşlar. 400-500 arasında da bir fiyat verebilirim. Fiyatlarım fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde fiyat değerlendirmemde kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.